Ben gece vardiyasında çalışıyorum. İşten gelmiştim sabah, uyumaya çalışıyordum. Bir sese uyandım. Elektrikçilerin geldiğini bilmiyordum. Haliyle babamda kalp rahatsızlığı var. Ameliyat olmuş. 3 tane stent vardı. Gidip müdahale etmek zorundaydım. Eğer yanlışlıkla bir yumruk aldığında bugün cenazesi kalkıyor olacaktı. Bir baktım ki babamı ele almışlar. Şu köşede vuruyorlardı. Ben de onları püskürtmek zorunda kaldım. Onlar babama vurdu. Ben onları vurdum. Yani polisi arayamazdım. Adama da ay dur babamı vurma diyemem. Çünkü dövüş başladığı zaman kulaklar sağır olur. İlk onlar başlattı. Yani önceden bir tartışmaya bir denk gelseydim ben kavga taraftarı değilim. Ayırırdım ama bir tartışma bitmiş. Kavgaya girmişler. Babam yumruklanıyor. O anda seyirci kalamazdım ki. Normalde bir spor salonuna gidiyorum. Eğitim zincirim var. Eğitim zinciri vardı bende. Onunla vurdum. Ya bu zincirle dövüş sanatları. Ben normalde kickboksçu ve boksçuyum. Öğrencilere sopayla, zincirle dövüşme tekniklerini gösteririm. O anda da o denk geldi elime.
Ben çıktım baktım elektrikçi iki kişi, birisi kapının önünde duruyor, birisi panonun önünde duruyor. Ne yapıyorsun dedim kardeş, sana mi soracağım dedim, neden sormuyorsun ya, niye yani kesiyorsun, biz yeni abone olduk, her gün kesiyorsun, dün gene kestin, evvelsi gün gene kestin. Yanına yaklaşınca hemen o bana bir yumruk attı, diğer arkadaşı saldırdı, İlk o bana vurdu, hatta şurama bir yere vurmuştu kafama. Ondan sonra da benim çocuklar işte gelmişti. Onlar da bilmiyorum, ben görmedim yani. Çıkan tabii ki onlar da babasına haliyle vurunca onlar da müdahale ettiler.